Evet arkadaşlar, kümelerde kesişim ve birleşim soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Önce biraz şöyle sizinle dertleşelim. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. İnşallah pratiklerinizi bol bol yapıyorsunuzdur. Bol bol sorular çözüyorsunuzdur. Anlattığım videolar sizin için faydalı oluyordur. Anlattığım videoları anlayabiliyorsunuzdur. Bunun üzerine kata kata burada temeli oluşturup kendiniz soru çözerek bu temelin üzerine binayı inşa ediyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın, ben size her zaman ne diyorum? Daima günü gününe düzenli bir şekilde, disiplinli bir şekilde çalışmaya devam ederseniz istediğinizi alacaksınız arkadaşlar. Bakın, bu tecrübeyle sabit, denenmiş bir şey. Denemekten bıkmayın. Bir soruyu yanlış çözmüş olabilirsiniz. İkinci soruyu yanlış çözmüş olabilirsiniz. Bir konuyu yanlış anlıyor olabilirsiniz. Diğer bir konuyu hiç anlamıyor olabilirsiniz. Önemli olan nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin vazgeçmemeniz. Siz vazgeçmediğiniz sürece emin olun istediğinizi alacaksınız. Onu bir disipline, bu soru çözümünü, bu matematiği bir disipline oturttuktan sonra, elinizden geleni yaptıktan sonra aydınlık günler sizi bekliyor. Hayatınızda kötü şeyler olabilir. Hayatınızda hiç ummadığınız sürprizler sizi bulabilir. Ama arkadaşlar, hayat sürprizlerle dolu. Şunu unutmayın. Kötü günler veya kötü sürprizler her zaman sürüp gitmeyecek. Size kalan tek şey ne olacak? Çalışmanız. O yüzden arkadaşlar, disiplini elden bırakmadan günü gününe rutin çalışıyoruz. Videolarımızı takip ediyoruz ve anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Mantığımızı kullanmaya çalışıyoruz. Matematikte en önemli detay mantığını kullanabilmektedir. Bakın, daha önceki ders anlatım videosunda iki tane kümeyi böyle kesiştirdim değil mi? Bugün tek bir soru çözeceğim arkadaşlar bu ders videosunda. Şöyle, şöyle ve şöyle 3 tane kümeyi kesiştireceğim. Bakın. 3 tane kümeyi kesiştirdim. 2 tane küme değil arkadaşlar. 3 tane küme kesiştirdim. Tamam mı? Mantığımızı kullanacağız arkadaşlar. Sonuna kadar mantığımızın sınırlarını zorlayacağız. Ben buna A kümesi diyorum. Buna B kümesi diyorum. Ve buna C kümesi diyorum. Bakın. A kümesinin elemanları A, B, C olsun. Tamam mı? B kümesinin elemanları 1, 2, 3 olsun. Ve C kümesinin elemanları da üçgen, yıldız, Üçgen, yıldız ve kare olsun arkadaşlar. Kare olsun, tamam mı? Buraya 4D yazıyorum. Buraya ne yazıyorum arkadaşlar? Şöyle yuvarlak ve E yazıyorum. Buraya 1, pardon 1 yazmıyorum arkadaşlar. 5 yazıyorum ve 5 yazıyorum. Ondan sonra bir tane de şöyle bir işaret koyuyorum. Bakın. Şuraya da arkadaşlar çarpı diyorum. Tamam mı? Şimdi sizden istediğim belli başlı şeyler olacak. 1. A kesişim B. 2. A birleşim A birleşim, pardon A birleşim bu A kesişim arkadaşlar. B olacak. 3 A kesişim B. 4 A birleşim B. 5 A kesişim C. 6 A, pardon A birleşim bu daha kesişim. Bugün de hep karıştırıyorum ikisini arkadaşlar. C olacak. 7 B kesişim C. 8 B birleşim C olacak arkadaşlar. 9 A kümesi olacak. 10 B kümesi olacak. 11 C kümesi olacak. 12 12 S A 13 S B 14 C'nin eleman sayısı diyelim. 15 15 ne olsun arkadaşlar? A kesişim B kesişim C. 16 16 ne olacak arkadaşlar? 16'yı ne diyelim? A birleşim B birleşim C. 17 A kesişim B kesişim C 18 A birleşim B birleşim C. Bakın arkadaşlar şöyle 18 tane soru yazdım. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Size aslında şu şekli verip sadece bunun içinden 18 tane soru çıkarabilirler biliyor musunuz? Mesela bu şekli verdi ve sadece şunu sordu. B birleşim C nedir? B birleşim C aşağıdakilerden hangisidir? 18 tane farklı soru çıkarabilirler. Biz ne yapacağız? 18 farklı soruyu da sadece ve sadece mantığımızı kullanarak çözeceğiz arkadaşlar. Bakın. İlk sorumuzun cevabına bakalım. Ne diyor? A birleşim B. Şimdi arkadaşlar A birleşim B'yi bana burada işaretleyebilir misiniz? Bakın A birleşim B A'yı kapsıyor değil mi? Ve B'yi de kapsıyor. Yani nedir arkadaşlar? Benim kırmızı ve maviyle çizdiğim bütün elemanlar A birleşim B. Değil mi arkadaşlar? O zaman yazalım. Bakın. Dikkat edin. İşaretimi koydum. A'nın elemanları ne? A, B, C. B'nin elemanları nedir arkadaşlar? 1, 2, 3. Değil mi? Bakın. A, B, C. 1, 2, 3. A'nın ve B'nin elemanlarını yazdım. A'nın ve B'nin elemanlarını yazdım arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum? İkisinin de kesişimi var değil mi? Bakın. A'nın elemanları bitti mi? Bitmedi. Bakın kırmızıyla çizdiğim yer A'nın elemanları. A'nın çemberinin içinde ne var? Şuradaki yuvarlak ve E de yok mu? Yuvarlak ve E de var. Peki B'nin elemanları içerisinde bakın maviyle çizdiğim çember. Şuradaki 5 ve şöyle bir baklava dilimi yok mu? Var arkadaşlar. Bakın 5 ve baklava dilimi. Kesişimlerinde ne var arkadaşlar? 4, D ve X var değil mi? 4, D ve X. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Sadece mantığımı kullandım. A birleşim B diyor. A birleşim B dediği yer neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Bakın karaladığım yer. Ha? Karaladığım yer değil mi arkadaşlar? O zaman ben buradaki bütün elemanları alacağım. Kalemimin değdiği bütün elemanları alacağım. Aldım. Anlaştık mı arkadaşlar?
O yüzden mantığımızı kullanacağız. Bakın. İkinci soruya bakalım. Ne diyor? A kesişim B. Kesişim dediğim yer neydi? Şurası değil miydi arkadaşlar? A ile B'nin kesişimi. Kalemimin değdiği yerleri alıyorum. Bakın. Kesişimlerini aldım. Kalemim değdiği yerde ne var? 4, D ve X yok mu? 4, D ve X. Bakın 4, D ve X yazdım, bitti. Kesişimlerini aldım. Bu kadar basit. Peki bana ne diyor? A ve B'nin kesişiminin eleman sayısı. Bakalım arkadaşlar. 1, 2 ve 3 değil mi? Eleman sayısı 3. Birleşimlerin eleman sayısı kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Birleşimlerde 13 tane eleman varmış değil mi arkadaşlar? Bana neyi soruyor peki 5. soruda? A birleşim C. Bakın arkadaşlar, A birleşim C. Şöyle A birleşim C'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar A birleşim C dediği yer neresi? Bakın A birleşim C dediği yer. Şöyle kalemimi yeşille çizeceğim. Bakın takip edin. Şöyle. Görüyor musunuz? Bak A ile C'yi birleştiriyorum. Şurası. Hem A çemberini aldım. Hem de C çemberini aldım. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl karalıyorum. Hem A çemberini aldım hem de C çemberini aldım. Bakın arkadaşlar A birleşim C. Karaladığım yerler A birleşim C. Bakın hem C kümesini aldım hem de A kümesini aldım arkadaşlar. Hadi yazalım. Gelin bana yazdırın arkadaşlar kümeyi. Önce A'nın elemanlarından başlayalım. A'nın elemanları bakın maviyle belirttiğim yer. Değil mi? Mavi çember arkadaşlar. A'nın elemanlarını yazalım. A şöyle yazalım. A, B, C, 4, D, X, yuvarlak ve E. Değil mi arkadaşlar? Bakın yazdım teker teker. Şimdi C'nin elemanlarını yazalım. C'yi de yeşille belirtiyorum. Bakın C'nin elemanlarını yazıyorum. Şöyle C'yi aldım. C kümesini. C'nin elemanlarını yazalım.
Kare, yıldız, üçgen, X, şöyle X demeyeyim de şöyle 5 baklava dilimi, X, O, E. Doğru mu arkadaşlar sizce bu? Değil. Bakın ben her elemanı bir kere yazmıyor muyum kümeleri liste yöntemiyle yazarken? Ben burada X, O, yani X yuvarlak ve E'yi yazdım. Burada tekrar yazmama gerek var mı? Tekrar yazmama gerek yok. O zaman ne yapıyorum ben? Bir kere yazdım zaten. <clears throat> Bir daha yazmama gerek yok. Bu kadar basit arkadaşlar. Parantezimi kapattım. Mantığınızı kullanın. Sizden ne istiyor? A kesişim C demiş. Benim A kesişim C'yi nasıl işaretlerim? Bakın. A kümesi ile C kümesinin kesiştiği yer burası değil mi? A kümesi ile C kümesinin kesiştiği yer. Veya şöyle göstereyim size. Bakın. A kümesi burası. A kümesi burası arkadaşlar. A kümesini şöyle morla çizdim. Ve C kümesini de çiziyorum bakın. C kümesini de çizdim. Benim hem A kümemin hem de C kümemin boyandığı yer, yani hem mavi ve hem mor kümenin mor rengin boyandığı yer neresidir arkadaşlar? Bakın burası. Görüyor musunuz? İşaretledim yeşille. Yeşille işaretledim. Şimdi renkleri kaldırıyorum arkadaşlar. Bakın şurası. Değil mi? Şuradaki kısım. Yazdırın bana. İkisinin de kesişimi nedir arkadaşlar? Yuvarlak, E ve X. Değil mi? Bakın yazdım gitti. Mantık arkadaşlar, mantık. Bakın dersin başında da söyledim. Matematiğin tamamı mantığa dayanır. Mantığınızı kullanın. Sizden ne istemiş? Bakın 7. soruya gidiyorum. 7. soru. Ne diyor? B kümesi var, C kümesi var ve ben bunları kesiştirmişim değil mi? Kesişim kullanmışım. Bakıyorum arkadaşlar, B ve C'yi kesiştireceğim. Kırmızıyla işaretleyeceğim bakın. Şimdi benim B kümem burası değil mi? Benim B kümem. Benim C kümem de burası değil mi arkadaşlar?
Evet, benim C kümem de burası. İkisinin kesiştiği yer neresi oluyor arkadaşlar? Bakın. Şurası. Değil mi? İkisine de dahil olan kısım burası. O yüzden ben oraya alacağım arkadaşlar. İkisinin de dahil olduğu kısmı alacağım arkadaşlar. Anlaştık mı? Alalım arkadaşlar. Yazalım o zaman. Kesişimleri neydi? X, 5 ve baklava dilimi. Bakın X, 5 ve baklava dilimi. Anlaştık mı arkadaşlar? Mantık. Şimdi videoyu durdurun. Ben durdurun dedikten sonra durdurun. Ve 8. soruyu bulun, tamam mı? Ben durdurun dedikten sonra durdurun. 8. soruyu bulun. Sonra ben anlattıktan sonra cevap doğruysa konuyu anlamışsınız. Durdurun. Çözmeye başlıyorum arkadaşlar. Durdurdunuz ya. Siz çözdünüz. Şimdi ben de çözüyorum. İkimizin cevabı da aynıysa tamam. O zaman okey. Bakın ne diyor? B birleşim C. Bakın B birleşim C. B'yi karalıyorum. B'yi karaladım. C'yi de karalayasım geldi. C'yi de karalıyorum arkadaşlar. Bakın. C'yi de karaladım. Benim mor kalemimin ve sarı kalemimin değdiği bütün elemanları yazıyorum. Bakın. Bütün elemanları yazıyorum. Bir diğer şekilde göstereyim. Bir diğer şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle B ve C'nin birleşimi şu değil mi arkadaşlar? Yeşille çizdiğim yer değil mi? Her iki kümenin de dahil olduğu yeşille çizdiğim yer. Yazayım. Her iki yeşille çizdiğim sınırları yazayım arkadaşlar. Yazıyorum. Bakın 1, 2, 3, 5 baklava dilimi, yuvarlak E, X, üçgen, yıldız, kare. Anlaştık mı arkadaşlar? Ne yaptım? Önce B kümesini yazdım. Bakın. Hatta B kümesinde şöyle de var arkadaşlar. Bir şey de gözden kaçmış. Onu da yazayım. Ben 4 ve D'yi de gözden kaçırdım. Bakın şu kısmı da gözden kaçırmışım. O yüzden onu da yazacağım. 4 ve D. Neden? Çünkü yeşille belirttiğim, yeşille çizdiğim şuradaki sınır var ya. Bakın. Onu bir de morla çizeyim. Şuradaki sınır var ya arkadaşlar.
Şöyle morla çizdiğimin içindeki her şeyi yazmam lazım benim. Eğer ki arkadaşlar benle aynı cevabı verdiyseniz cevabınızı kontrol edin. Siz bu konuyu anladınız ya. Siz gerisine hiç gerek yok. Bakın anladınız. 9. soru hızlı hızlı geçiyorum bakın. A, B, C, yuvarlak E, 4, D, X. 9. soruda benden ne istiyor? A kümesini istiyor. Benim A kümem burası değil mi arkadaşlar? Maviyle çizdiğim yer. Orasıysa o mavi sınırın içinde kalan hepsini yazıyorum. Yazdım zaten. B kümesi nedir arkadaşlar? B kümesi de yeşille çizdiğim yer bakın. Yeşille çizdiğim yer. B kümesini yazıyorum. 1, küme işaretimi koydum. 2, 3, 4, 5, D, X, baklava dilimi. Anlaştık mı arkadaşlar? Yeşille kalan her yeri çiziyorum. Yazıyorum yani. Şimdi C kümesi arkadaşlar. Mantık burada ne? Mantığı anladınız mı? Senden istediği şeyi bir çiz ya. Kaleminle bir çiz arkadaşlar. Bakın bir çiz. Çizdikten sonra çizginin içinde kalan her şeyi yaz. Çizdim ben C kümemi. Her şeyi yazıyorum ben. C'nin kırmızıyla çizdiğim yerin içindeki üçgen, yıldız, kare, yuvarlak, X, E, 5, baklava dilimi. Anlaştık mı arkadaşlar? Ne yaptım ben? Çizdim. Ve çizgimin içinde kalan her şeyi yazdım. 12. soru benden ne istiyor? 12. soru da diyor ki A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Ben A kümesini yazdım burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane elemanı var. Bitti. B kümesinin eleman sayısı kaç? B kümesini de şekil üzerinde göstereyim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 değil mi? B kümemin içinde kalan bütün elemanları yazdım. 8'miş. Şöyle silim. Burayı daha rahat çalışalım. B kümemin eleman sayısı da 8'miş arkadaşlar. C kümemin eleman sayısı kaç? Ne yapıyordum? Önce çiziyordum. Çizdim arkadaşlar. Bakın. Şöyle çizdim C kümesini. İçinde kalan bütün elemanlar benim C kümesinin elemanı. Kaç tane var? 8 tane var arkadaşlar. C kümesinin eleman sayısı 8.
Bir daha bakalım. Evet 8. Şimdi geldi zurnanın zart dediği yere. Bakın 15. soruda ne diyor? A, B ve C kümesinin kesişimi. A, B, C'nin kesişimi arkadaşlar. Ne demek? Benim hem A kümesinin hem B kümesinin hem de C kümesinin kesiştiği yer. Bakın. A kümemi morla çiziyorum. A kümesini morla çizdim. Tamam mı? B kümesini de turuncuyla çiziyorum. Pardon, B kümesini de sarıyla çizdim. Bakın. Şöyle B kümesini de sarıyla çizdim arkadaşlar. Ve C kümesini de morla çiziyorum. C kümesini de morla çizdim. Şimdi size bir soru. Öyle bir şekil düşünün ki her kenar rengi farklı. Yani öyle bir şekil düşünün ki arkadaşlar bu üç kümenin de kesişimi olsun. <coughs> Bakın arkadaşlar. Kırmızıyla işaretleyeceğim. Şu kısımdan bahsediyorum. Görüyor musunuz? 3 kümemin de ortak kesişimi. 3 kümenin de ortak kesişimi arkadaşlar. Görüyor musunuz? 3 kümede 3 yuvarlak da burada ortak kesişiyor. O zaman ben kesişime ne derim arkadaşlar? Sadece X. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakın 3 kümemin de ortak kısmı. Şimdi eğer ki ben şu maviyle çizdiğim yeri alsaydım. Maviyle çizdiğim yer size A, B, C'nin kesişimi olur muydu? Olmaz. Neden? Çünkü burada C yok arkadaşlar. C yok. Peki ben şu turuncuyla çizdiğim yeri alsaydım. Şöyle. Şöyle şurayı alsaydım. Sizce burada B var mı arkadaşlar? B yok. O yüzden ne diyorum? Bakın benim 3 kümemin de kesiştiği yer. X aldım arkadaşlar. X'i yazdım. Birleşimi çok uzun arkadaşlar. Bütün elemanlar, birleşim neydi? Birleşim bütün elemanların yazılışı. Birleşimi o yüzden geçiyorum. Şimdi birleşimin ve kesişimin eleman sayısı kaç? Kesişimi zaten x dedik. Kesişimin eleman sayısı 1. Kesişimin eleman sayısı 1 arkadaşlar. Birleşimin eleman sayısı kaç? Tüm elemanları yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Demek ki neymiş arkadaşlar? Benim birleşimimin eleman sayısı 16'ymış. Bir kümeden arkadaşlar 18 farklı soru çözdük. Her kümeyi işaretledik. Her kümenin elemanlarını tek tek inceledik. Neymiş arkadaşlar? Sizden istenen kümeyi çizin. Sizden istenen kümeyi çizginizle, kaleminizle işaretleyin. Onun içinde kalan elemanlar sizden istenendir. Anladık mı arkadaşlar? Kesişim mi diyor? Kaleminizle kesişimini çizin. İçine kalan elemanları yazın. Bu kadar basit.